Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 5 dakikada bilgisayarımıza nasıl Minecraft indiririz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriyoruz. Ve bu arama motoruna T-Launcher yazıyoruz. T-Launcher yazdık. Gördüğünüz gibi en üstte çıktı. Enter'lıyoruz arkadaşlar. Enter'ladıktan sonra en üstte sayfamızın ismi çıktı. T-Launcher Download Launcher Minecraft diye. Basıyoruz. Ve sayfamıza girdik. Buradan Türkçe dil yapabilirsiniz. Aşağı indikten sonra çok indik. Burada solda gördüğünüz gibi TL indir var fakat bu ücretsiz. Ücretli değil. Buradan işletim sistemini seçiyorsunuz. Benimki Windows olduğu için en soldakini seçtim. Ve sol altta indi gördüğünüz gibi 14 MB gibi bir dosya. İndikten sonra arkadaşlar üstüne bir kere tıklıyoruz. Evet, bir kere tıkladım. Açılmasını bekliyorum biraz. Bu arada arkadaşlar kesin evet geldi. Buradan continue diyoruz arkadaşlar. Tekrar continue. Tekrar continue. Evet, gördüğünüz gibi inme işlemi başladı. Kuruluyor şu anda. Setup'ı kurduktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar continue'yu basıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizde eğer Java yüklü değilse burada Java yükleyecek. Ben de Java yüklü olduğu için direkt continue işaretine tıklıyorum. Yeşil. Evet, gördüğünüz gibi sola amblemi geldi oyunun. Dediğim gibi eğer sizde yoksa Java hemen Google'a yazıp Java indir diye oradan indirebilirsiniz. Çok kolay o da. Continue dedikten sonra biraz bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yedek amblem de geldi, yani oyunun yedek amblemi. Evet. Artık oyunumuza giriş yapalım. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi T-Launcher burada diyor işte bunu siz no yapın arkadaşlar. Ben de no yaptım. Burada işte iki kere başla, herhalde iki kere başlatıyordu burada. Aynen bunu no yapın. Gerek yok. Gördüğünüz gibi açılıyor. Çok basit arkadaşlar. Hiçbir crack falan yok. Türkçe zaten ön kendisi Türkçe desteği var. Evet, gördüğünüz gibi giriş ekranımız geldi. Buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. İsterseniz son sürüm oynayın. İsterseniz ben 1.8.1 oynamayı tercih ediyorum. Çünkü hem ne eski ne yeni.
Buradan işte istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Ben yine buradan 1.8.1 oynayacağım. Install diyorum, yani yüklüyorum, kuruyorum oyunu. Burada biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar çünkü oyunun 1.8.1'in içindeki şeyleri, parçaları yüklüyor. Tabii durduruyorum küçük. Evet, gördüğünüz gibi çok az bir zaman kaldı. 98, 99 ve işlemimiz bitti. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şimdi oyun gelecek. Açılacak artık oyun. Bekliyoruz biraz. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Buradan Options, Language yani dil. Buradan Türkçe dili seçeceğiz. Aşağıya iniyoruz arkadaşlar. İnelim inelim. Ve evet, gördüğünüz gibi Türkçe. Bir kere basıyoruz üzerine. Yine burada sizi biraz bekletebilir. İlk defa yaptığımız için. Burada yine biraz bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Yine Minecraft'la ilgili bir sorunuz olursa, yapamayan olursa bana yazabilir yorumlara. Hemen yardımcı olurum. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe'de oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.